Şaşkın bu iki oldu. Bunu yapma. Araba senin mi?
Araba benim.
Tamam. Sen satandın arabayı. Alan kim?
Ben alan evet.
Alan sen misin abi? Gittiniz ekspere.
Abi ekspere gitti. Abinin dediği yere gitti.
Tamam.
Bize şaseler hasarlı dedi. Sol iki kapı söktak dedi. Bir çamurluk söktak dedi. Söylediklerinle onun söyledikleri arasında dağlar kadar fark.
Sen başka zamandan da biliyorsun yani. Arabanın zaten araba evvelattan sen de büyük kaza olmadığını biliyorsun.
Tabii ben araba bende.
Mideler bulandı.
Mideler bulandı. Aynen. Benim de kafam rahat etmedi. Ben buraya geldim. Ben abiye yine söylüyorum. Arabayı yine kesinlikle almasın. Yanlışı düzeltelim.
Doğru bir tanedir abi. Bak gel böyle benim yanıma. İyicene kamerayı göster şuraya, tamam mı? Bakın arkadaşlar şurada iki tane birleşmiş saç. Görüyor musunuz? Şuradan arka tarafı olduğu gibi şase. Bak şurası da tampon demirinin zaten. Şasenin uçlarına bağlanıyor ya. Şasede en ufak ezik dahi yok. Ama tampon demirinde işlem var. İyicene göster, görsün insanlar. Gel bir de bu tarafa. Burayı da göster. Bak bu tarafta hiçbir şey yok. Zaten arabayı vururken sağ ön taraftan doğru vurmuş. Tampon kafası, tampon demiri zaten şaseye bağlanıyor ya. Vurunca da adam şaseye hiçbir işlem yapmamış usta zaten.
Durduğu yerde vurdular.
Ha, durduğu yerde.
Durduğu yerde vurdular.
Sen zaten neyin ne olduğunu biliyorsun. Araba senin ya. Zaten biliyorsun. Yapan usta da biliyor. Bizim de gözümüz kör değil. Görüyoruz zaten.
Yani
Eksper de öyle söyleyince haliyle yanlış anlama, o adamın yerinde ben olayım. Benim de midem bulanır.
abi benim Hayır canım, niye küseyim canım Allah.
Küstünüz mü birbirinize?
Ben onun söylüş
Küsmeyin. Şaşkın bu iki oldu. Bunu yapma. Alınacak, gocunacak hiçbir şey yok. Herkes bu işi anasının karnında öğrenmedi. Bir tane eğitim merkezi açtık. Burada egoistlik yok, çok bilmişlik yok, ukalalık yok. Buraya gelirsin, senin bildiğini bize aktarırsın. El elden üstündür. Bizim bildiğimizde biz sana aktarırız. O yüzden ne diyoruz? Eğitim şart. Şaşkın.